Herkese yeni bir videomdan hayırlı akşamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de Allah'a şükür iyiyiz. Yine akşam vlogu çekiyorum. Mutfaktayım. Bulaşık yıkayacağım. Baktım bulaşığım da bayağı çokmuş. Çokmuş ama ben bulaşık makinesini çalıştırdım. Boş zannediyorum. Diyorum ya ben de çok unutkanlık olmaya başladı diye. Bulaşık makinesi doluymuş ama ben çalıştırmayı unutmuşum. Öyle olunca makineyi şimdi yeni çalıştırdım. Burada da bayağı bir var bulaşık. Artık dedim ne yapayım? Elimde yıkayacağım. Elimde yıkarken de ya bir video açıp video izlemeliyim. Ya müzik dinlemeliyim. Ya da yani ya sevdiğim YouTuber'ların videolarından izlemeliyim. Ya da ben video çekip karşımdaki takipçilerimle sohbet ederekten bulaşığı yıkarsam bu bulaşığı yıkarken hiç yorulmayacağımı düşünerekten başladım video çekmeye. <laughs> Hemen bulaşık suyumu yapayım. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Vallahi bizleri görüyorsunuz, bizleri biliyorsunuz. Yani artık bizim hayatımız göz önünde yaşanan bir hayat. Bundan tabii ki memnunum. Memnun olmasam zaten böyle bir şey yapmam.
Anne ben sana vereyim, sen de al, tamam mı?
Yok bebeğim, onları ben sırasına göre yıkayacağım. Sen git içeriye hadi sen.
Ne oldu?
Lütfen aşkım, lütfen. Hadi annem.
Ben de sana verdim.
Yok annem sağ ol. Başka bir zaman, tamam mı? Bak bak ne diyeceğim. Sana sürprizim var. Git sen. Evet. Bulaşığı yıkayayım ondan sonra. Şimdi olmaz.
Ben de
Sürprizin yoksa sürprizi kaçar. <laughs> Hadi yıka da geç. Öyle bizler göz önünde yaşıyoruz hayatımızı. O yüzden sizler bizim ne yaptığımızı ne ettiğimizi biliyorsunuz. Biz böyle bir bu ev, bir yani bu evden o eve, o evden bu eve koşuşturma içerisindeyiz biliyorsunuz. Ev tadilat işlerimiz var. Tadilat demeyeyim de aslında. Yani yeni ev ama eksikleri var. Artı bizim yaptırmak istediğimiz ekstra şeyler var. Ama yüze yüze kuyruğuna geldik inşallah. Ne oldu annem? Tamam sen söyle. Tamam. Bakayım. Gelsin bakayım buraya. Allah'ım ya Rabbim. Tamam geliyorum. Tamam. Tamam iyi kızım. Dediğim gibi o evden bu eve, bu evden o eve böyle bir koşuşturma içerisindeyiz. Aa, işte yüze yüze kuyruğuna geldik inşallah. Yavaş yavaş bitiyor işlerimiz. İşte o yüzden diyorum ben, sizler bizleri zaten beni görüyorsunuz. Ne yapıyorum, ne yaşıyorum. Sizler nasılsınız diyorum bu yüzden. Yaz tatilindeyiz. Tatile gidenleriniz var mı?
Ya da ne bileyim okullar açılmasına şurada fazla bir şey kalmadı. 31 Ağustos'ta okullar açılıyor. Bugün ayın 7'si mi? 23 gün kaldı. 23 gün yani 3 hafta bir solukta geçer. Yavaş yavaş okul hazırlıklarına başlayacağız. Okullar da nasıl olacak? Açılacak mı, açılmayacak mı hiç bilmiyoruz da açıkçası. Bu korona ne durumda olacak? Korona okullar açılana kadar biraz daha hafifleyecek mi? Yoksa biraz daha artacak mı? Biz bu çocukları nasıl göndereceğiz okula? Yani kafamızda deli sorular var açıkçası. Allah'ım hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Ne yapacağız, ne edeceğiz vallahi bilmiyoruz. Çocukları okula gönderecek miyiz? Gönder. Kimisi göndermem diyor, kimisi gönderirim diyor. Çocukları göndermezsen de olmuyor. Yani bu çocukların düzeni bozuldu. Ve bütün bir sene öğrendiklerinin hepsini unuttular biliyor musunuz? Okullar açılınca çocuklar çok bocalayacaklar. Biz anneler babalar da öyle. Biz de unuttuk. Kızım gelelim. Biz de unuttuk bilgilerimizi. Ne olacak şimdi? Bu çocuklar da yeniden başlayacaklar her şeye. Biz de yeniden başlayacağız. Ha bir yandan okul açılsın istiyorum. Çocukların bir düzeni olsun. Eğitimleri devam etsin. Bir yandan da endişeliyiz biz anneler babalar. Okullar açılacak, bu çocuklar sosyal mesafeyi bilmiyorlar. Teneffüs zili çaldı mı hurra, çocukların hepsi itiş kakış şeylere, teneffüse, bahçeye iniyorlar. Çocuk bilmez ki sosyal mesafeyi. Nasıl olacak? Yani endişeliyiz açıkçası. Endişeliyiz. Okul açılsın mı açılmasın mı hiç bilmiyoruz. Ne olacak bu halimiz bilmiyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Ver annem, ver. Ver. Bakın benim bulaşık bitti bile. Bir tane tencereyle bir tane tepsi kaldı. Vallahi sizlerle sohbet ederken nasıl bulaşığı yıkadığımı bilmiyorum. Yani kızım yapma. Yani bir iş yaparken karşında birisi, yanında birisi olup da biriyle sohbet ettiğin zaman bulaşığı veya yaptığın herhangi iş neyse nasıl yaptığını bilmiyorsun. Ama ben de sizlerle sohbet ediyorum ya. Çünkü biliyorum şu an karşımda beni dinliyorsunuz, izliyorsunuz sevgili takipçilerim. Beni izlediğiniz için benim sohbetime, şimdi ben sizinle sohbet ediyorum. Siz de ne zaman vaktiniz olursa o zaman videomu izlerken benim sohbetime karşılık vermiş olacaksınız. Ben de bunun bilincindeyim, bildiğim için bu bulaşık yıkarken sohbet ettim mi vallahi hiç zamanın nasıl geçtiğini de bilmiyorum. Açıkçası zorsunuyordum biliyor musunuz? Bu bulaşığı yıkarken zorsunuyordum, ne yalan söyleyeyim. Ama dedim ki kalk Göknur video çek. Takipçilerinle konuşursan hiç zorsunmazsın. Vallahi öyle de oldu. İyi ki varsınız diyorum. Vallahi ben şu YouTube'a iyi ki başlamışım diyorum. Bir yıl oldu. Bir yıldır YouTube'dayım. İyi ki girmişim bu YouTube'a. Vallahi iyi ki yapmışım ya.
Yani çok mutluyum. <laughs> Çok şükür Rabbime. Hem bir sürü dostum, arkadaşım oldu. Bana takipçilerim seni bacım gibi seviyorum diyen takipçilerim var. Ben daha ne isterim yani. Bana hiç kimse yani bu cümleyi öyle yalan söylemez yani. Seni ben bacım gibi görüyorum. Seni aileden biri gibi görüyoruz. Seni bacım gibi, kardeşim gibi seviyorum diyen takipçilerimden çok çok eminim onların. Çünkü insanlar içindekini, kalbindekini anlatır. Kalbindekini yansıtır karşı tarafa. Yani sevmediği bir insana kalkıp yalandan bacım gibi seviyorum demez yani. Allah bin kere razı olsun. Sizler de benim bacım gibi oldunuz, arkadaşım oldunuz. Vallahi. Annem. Şimdi ben bunları bu durulamaya geçeceğim de benim Yakup Paşa'nın bezi dolmuş ve rahatsız olmaya başlamış bundan dolayı. Ben önce onun bezini elimi yıkayacağım, bezini değiştireceğim. Tekrar elimi yıkayacağım, gelip bulaşığı durulayacağım.
Yakup'un bezi çıktı, çıktı.
Tamam, ay hemen geliyorum.
Gerçekten çıktı.
Ben elimdeki bulaşıkları yıkadım. Bulaşık makinesi de yıkadı. Şöyle bir bakalım. Tertemiz olmuş. Şu an kurutma yapıyor ama program sonu diyor. Artık basabiliriz. Kapatabiliriz yani. Şey olduktan sonra ben az bir şey açıyorum. Yıkama bittikten sonra şöyle hava bırakıyorum. İçindeki buharı dışarıya versin ki yani nemlenme olmasın, tamamen kurusun diye yapıyorum ama böyle yapınca da Yakup gelip içini karıştırıyor. Neyse, Yakup içerideyken bir 10 dakika kadar böyle kalsın. Bu arada artık çocukları yatıracağım birazdan. Yakup'un mamasını falan hazırlayayım.
Ocak da kirlenmiş. Ben ocağı da sileyim. Mamayı hazırlayayım da. 10 tane koyuyorum ben. Yani çünkü hatta 10 ondan daha fazla koyuyorum da bugün biraz az koydum. Niye az koyduysam onu da bilmiyorum. Tok tutsun diye biraz katı yapıyorum. Sütümüz ısındı. Çok da ısıtmıyorum çünkü hava sıcak zaten. Bozulmaması için. Çünkü ay bismillah döktük. Beceriksiz Göknur. <laughs> Neyse, yıkarız bunu şimdi. Hava sıcak olduğu için şimdi ya içer ya içmez. O yüzden içmezse geceye kalır. Bozulmaması için çok ısıtmadım. Hemen temizliyorum burayı. Evet, bitti. Tertemiz oldu. Biberonumuzu da yıkayalım. Dışını şöyle. Tamamdır. Sizlere şu ağaç gibi olan kaktüsümle bir kapanış yapmak istedim. Bu kaktüsüm benim bir tane yeşil çay bardağı kupam var biliyorsunuz. Bu iki taneydi o. Onun iki tane almıştım. Nişanlıyken almıştım. İşte bu sonra kırıldı. Kırılınca ben de kulbu kırıldı yani. Kulbu kırılınca ben böyle atmıyorum. Böyle kulbu kırılan kupaların veya fincanların, bardakların içine işte kaktüs ekiyorum. Biliyorsunuz bendeki kaktüs bitkisi, kulent hastalığını, çiçek hastalığını biliyorsunuz. Hastalık demeyelim aslında. Bu bir hobi, uğraş, sevgi şey ama hani hastalık derecesinde oluyor bazen. <laughs> Bu da böyle kaç sene önce ektim ben bunu. Yani buna 6-7 sene olmuştur. 6-7 yıllık bir kaktüs bu ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Ve bu güneş görmeden büyüdüğü için bunun şekli farklı oldu. Aslında normalde diğer balkonumdaki o böyle tombak tombak olan kaktüslerim var ya benim, yuvarlak yuvarlak. Aslında bu ondan.
Onlar güneş gördüğü için olması gerektiği gibi büyüdü. Doğal tabiatı neyse, yaratılışı neyse o şekilde büyüdü. Bu güneş görmüyor. Bunu ben hep evin içinde büyüttüm. Evin içinde büyüttüğüm için de bu şekilde gördüğünüz gibi uzun uzun ağaç şeklini aldı. Küçük bodur ağacım diyorum ben buna. Bunu çok seviyorum. Bu böyle çok farklı benim için.
Gel Yakup.
Al anne.
Bak şimdi bunu yedirecektim. Aldım bir kaşık.
Heh, senin çenene bak. <laughs> Ay surata bak surata.
Neyse sonra ya. Sonra ya.
Neyse. Bakın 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 size ben bir tane. Bakın şunun ama ellerini bağlı tutuyoruz çünkü onu ellersin.
Sakal.
Bu görüyor musunuz? Abisi puding yedirmiş.
Keçi sakalı.
Oy! Puding yedirmiş.
Keçi sakalı.
Buralar puding olmuş. Puding çikolata olmuş.
Yalıyor yalıyor.
<laughs> Yalıyor bak. Neyse.
Onu ellemek yok.
Benim kaktüslerimden biri de bu biliyorsunuz. Mama koş, abi verecek mama sana. Koş. Koş. İnşallah yeni evimde de böyle terasımda, yeni evimin terasında çok güzel bitkiler yetiştirmeyi düşünüyorum. Bu 2,5 aydan beri ev işleriyle uğraşıyoruz ki daha bir 10-15 gün daha var taşınmamıza. Yani yaklaşık 3 ay boyunca uğraşmış olacağız ve ben yeni evime taşındıktan sonra inşallah bol bol kendimi bitkilere, çiçeklere, kaktüslere vermek istiyorum. Toprakla uğraşmak istiyorum. Yeni evime taşındıktan sonra terasımda bol bol bitki yetiştireceğim. Çünkü gayet güzel güneş ve ışık alan bir terasım var. Evimizin dört cepheden her yerden güneş alıyor, ışık alıyor. Çok güzel bitki yetiştirilecek bir ev yani. Aşırı sıcak yerde bitki yetiştirilmiyor. Çünkü benim evimin içi çok aşırı sıcak. O yüzden evimin içinde bitki yetiştiremiyorum. Hep balkonlara koyuyorum. Balkonlar bile sıcak oluyor. Ama orası yeni aldığımız evin bulunduğu yer sürekli esinti olan serin bir yer ve orada çok güzel bitki yetiştirilir. İnşallah evimin terasında, pencerelerimde, mutfak penceresi olsun, salon, oturma odası pencerelerinde hep böyle saksı koyulacak yerlerim var inşallah. Oralarda çok güzel bitkiler yetiştirmeyi düşünüyorum ve yetiştirirken de zaten sizlerle paylaşacağım bunları. Bakalım. Size bu güzel kaktüsümle de veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.